Toplumun en küçük birimi olan aile aslında kendi içinde küçük bir ekonomik sistemdir. Bu yapıyı sağlıklı bir şekilde yönetmek bir şirketin mali dengesini koruması kadar önemlidir. Türkiye gibi gelir dağılımının dengesiz olduğu ülkelerde ev ekonomisine özel bir özen göstermek şart. Çünkü çoğumuz geçiniyoruz diyoruz ama aslında sürükleniyoruz. Ev ekonomisi sadece gelir gider hesabı değildir. Tasarrufu da konuşmak zorundayız. Çünkü artık tasarruf etmeyen değil, tasarruf etmek zorunda olan bir toplumuz. Ama mesele sadece tasarruf da değil. Asıl soru şu. Tasarruf ettikten sonra o parayla ne yapacağız? Ya yanlış yaparsam? Korkusu, ben anlamam o işlerden bahanesi ve o klasik cümle, para konuşulmaz. Ama burada duralım. Parayı konuşmazsak onu doğru yönetemeyiz. Cumhuriyetimiz genç. Birçoğumuz kıt kaynaklardan geldik. Bugünün varlıklı aileleri bile genellikle üçüncü ya da dördüncü kuşakta refaha ulaşabildi. Dolayısıyla bizim finansal alışkanlıklarımız da kültürel kodlarımız da şekillenmiş durumda. Ya fazlasıyla temkinliyiz ya da tamamen boş vermiş durumdayız. Ama artık bu iki uçtan da çıkmamız gerekiyor. Para amaç mı, araç mı? Cevap net. Para bir araçtır. Para zamanı satın alır. Ne kadar çok harcarsak o kadar fazla çalışmak zorunda kalırız. Ve daha çok çalışmak daha az zaman demektir. Yani bir yerde hayat alırken hayat veriyoruz. Bu yüzden planlama şart. Gelir ne kadar olursa olsun onunla ne yaptığımız daha önemli. Parayla barışırsak hayatla da barışırız. elli yirmi kuralı ev ekonomisinde başlangıç için iyi bir pusula olabilir. yüzde elli zorunlu ihtiyaçlar. Kira, fatura, gıda, ulaşım. yüzde otuz istekler. Tatil, alışveriş, hobiler. yüzde yirmi birikim ve yatırım. Ama bir detay çok önemli. Birikimi en başta ayır. Önce kendine ödeme yap derler ya, tam olarak bu. Yatırım sadece hisse senedi ya da altın almak değildir. Yatırım hedef koymaktır. Tasarrufunu değerlendirip geleceğini güvenceye almaktır. Risk algısı kişiye göre değişir. Ama önemli olan vaden belli mi? Hedefin net mi? Yatırımlar da ikiye ayrılır. Finansal olmayan ve finansal. Her durumda dikkat. Enflasyon karşısında reel getiri sağlamak zorundayız.